Kuruyan ağaçları değil, çamların üzerindeki dökülen yapraklı ağaçları görüyorsunuz. Toplumda bunun algısı ağaçlar kurudu şeklinde. Ağaçların kurumadığında göstergesi görüyorsunuz tomurcuk açma aşamasında ve çamların üzerinde de var. Yani orman mühendislerimizin söylediğine göre buradan arkadaşlarımızın Haziran-Temmuz ayında bu ağaçlar yeniden yeşerecek. Ama bizim için önemli olan önümüzdeki yılla ilgili, bununla ilgili yapılacak mücadelede entegre döneminde dördüncü ve beşinci yılı tamamlayan bakan olarak o beş yılı yaptık. Ama orman mühendislerimizin, orman dairemizin yapmış olduğu tespitlerde görüldü ki o beş yıl mücadele yapılan alanda da bu böceğin olduğu, çam kese zararlısının olduğu görüldü. Diğer alanlarda da var. Çünkü ilaçlama yapılırken ülkenin belli alanlarındaki çam e, bölgeleri ilaçlanmıştı. E, bunun tamamen ülke genelinde yapılması gerekiyor. Hatta ada genelinde yapılması gerekiyor. Çünkü bu yıl e, bu çam kese böceklerinde popü, e, popülasyonun arttığı döneme denk gelen bir yıl. Bu da iklim değişikliklerinden ve kış mevsiminin ılıman geçmesinde ülke genelinde ve ada genelinde popülasyonun arttırdığını gözlemlemekteyiz ki Güney Kıbrıs'ta da bu yoğun. Ama biz ülke olarak kendi ülkemizdeki e, bu çam kesiyle mücadele konusunda dediğim gibi uzun süreli, uzun soluklu bir mücadeleye başladık. Orman Dairemiz e, başlığında, e, öncülüğünde. Bu nedir? E, bunun çeşitli etapları var. Birinci ve en önemli etap bu çam kese böceğine mücadele edecek Terminatör böceğin, böceğin üretilmesi. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde Taşkent Doğa Parkı'nda e, laboratuvarımızı aktif hale getireceğiz. Önümüzdeki yıl itibariyle artık kendi böceğimizi, kendi orman dairemizi üreterek doğaya salacak. Buradaki amaç doğanın kendi dengesini korumak. Yani doğa kendi içerisinde zararlıyla yararlıyı kendi içerisinde e, bir şekilde tekrar dönüşüme geçiriyor. Ama maalesef bu ilaçlamaların veya diğer çevresel etkenler doğanın dengesini bozmuş durumda. Bu nedenle de dıştan ekstra müdahaleler gerekiyor. Bu yüzden hep e, söylenen biyolojik ilaç müdahalesini en son çare olarak yapacağız. Bunu alttan ve havadan, ama önce alttan sonra havadan, bunu söylüyorum açık ve net. Biz e, orman dairemiz kendi sorumluluk alanında çalışarak, üreterek, sahip çıkarak buna devam edecek. Bunun da etaplar anlamında bugün öğleden sonra yine Taşkent Doğa Parkı'nda doğanın kendi içerisinde, denge içerisinde kuş yuvaları yerleştirerek bununla ilgili de çalışmaların ikinci etabında e, geçilecek. Yine e, bilimsel anlamda orman mühendislerimizin söyledi, mühendislerimizin söylediği e, keselerin olduğu dönemde e, yine parazit sinek yaratılarak da kendi içerisinde doğanın yine bir mücadele şekli var. Bu da yapılacak. Yani bundan sonraki süreçte biz orman dairemiz sürekli olarak çam kese böceğiyle yılın on iki ayı şeklinde. Tabii ki bu böceğin yılda çıkış süreleri belli ama e, mücadelenin sürekli olması gerekiyor. Bununla ilgili çalışmaları yapacak. E, bu çalışmalar daha önce vardı ve bir ara verilmişti. Doğrudur. Burada orman dairemizin e, elindeki imkanlar çerçevesinde havadan ilaçlama şeklinde var madem, diğerlerinden vazgeçelim. Ülkemizi seviyoruz. Bunları korumakla ilgili de görevlerimiz var. Orman dairemizin mühendisleri de hepsi de donanımlıdırlar. Dışarıda eleştiri yapanlar kadar da en az donanımları vardır. Bunu öz eleştiri olarak yapıyorum. Kimse yanlış anlamasın ama e, gördüğünüz gibi ormanların geri dönüşümü, doğanın kendi içinde yenilemesi de görülüyor. E, ama süreç içerisinde bu zararlarla mücadeleye sadece çam keseyle çalışacağız. Bu da eğitimden ve duyarlılıktan geçiyor. Başta orman yangınlarına müdahale kapsamında bu çalışmalarımıza devam edecek. Ben tekrardan Türkiye Cumhuriyeti'nden, Orman Genel Müdürlüğü'nden gelen e, mühendis arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bizim Türkiye Cumhuriyeti işbirliğimiz devam edecek. Gerek böceklerin temini konusunda, gerek üretimi konusunda, gerek laboratuvarın işletilmesi konusunda her türlü işbirliğine, işbirliğine Türkiye Cumhuriyeti bize destek anlamında yanımızda olacak. Bununla ilgili başta Sayın Bakanımız Profesör Doktor Vahit Kirişçi'ye ve Orman Genel Müdürümüz Bekir Bey'e de teşekkür etmek istiyorum ki onlar da duyarlılık gösterdiler bu konuya. El birliği içerisinde çevremize sahip çıkacağız. Yine bu çerçevede yakında üniversitesine, Taşkent Doğa Parkı'na ve aynı zamanda bu işlemlerin yapılmasında gerçekten bizimle hep destek olan belediyelerimize, bu sadece bugün Lapta Belediyesi'ne başlamış olabilir ama diğer belediyelerle işbirliği çerçevesinde de bu böceklerin üretilmesinden sonra doğaya salınması ve korunması anlamında, ormanların korunması anlamında da mücadelemiz ve çalışmalarımız devam edecek. Ben tekrardan işbirliğinde olan bütün kurum kuruluşlara teşekkür ederim. İnşallah beklediğimiz sonucu hep beraber alacağız. Bugün salındıktan sonra bunun gözlemini, geri dönüşümünü, sonucunu yine orman dairemiz gerekli gözetimleri yapıp paydaşlarla da paylaşacak. Ee, ben tekrardan herkese teşekkür ederim. Başkanım sen bölge olarak şey, sonra orman şeyimiz olsun. Evet.
Evet. Ben teşekkür ederim tabii ki e, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanımıza ve Orman Dairesi Müdürlüğümüze. E, Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür ederim ki bu tür doğanın dengesini bozmadan e, kendi kendine yenilebilecek bir e, üret bir e, noktada çözüm üretildiği için kendilerine teşekkür ederim çünkü burada doğa kendi kendini yenileyecektir. Yani biyolojikten değil de doğanın bir, birbirini bütünlemesi açıkçası bence daha güzel bir yöntemidir. Bu konuda bugün biliyorsunuz gördüğünüz gibi böcekleri e, ormanlarımıza e, saldık. Her yılda tabii ki bu problemi yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki yılda bu problemi aynı şekilde yaşamayız. E, çözüm noktasında da iyi bir noktaya geliriz. Tüm herkese teşekkür ederim açıkçası. Lapta Alsancak Çamlıbel Belediye Başkanı olarak ki bölgemizden böyle bir başlangıç yaptık. Biz her zaman işbirliğine varız. Özellikle doğa ve ormanı koruyacak, e, doğanın dengesini bozmayacak olan tüm e, çalışmalarla birlikte olacağımızı ben e, şimdi söylemek isterim. E, tüm paydaşlara teşekkür ederim. E, üniversitemiz burada, üniversitemize teşekkür ederim. Tarım, e, Türkiye Tarım, Tarım e, Orman Bakanı'na teşekkür ederim. E, ta, e, Taşkent Doğa Parkı'na teşekkür ederim. Herkese ben açıkçası teşekkür bir borç, bir borç bilirim. Bundan, bundan sonraki süreci de takip edip izleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah bir çözüme, çözüme varırız.
Ee, buradaki toplanma amacımız böcek salımı ama bu kapsamlı çam kese böceğiyle mücadelenin bir parçasıdır. Ee, burada Sayın Bakanımızın desteği ile bizim kapasitemizi kullanarak ve Orman T C Orman Genel Müdürlüğü'nün e, temsilciliğiyle bir etkinlik yaptık. Bu burada kalmayacak, uzun soluklu bir mücadeledir. E, entegre mücadelenin bir parçasıdır. Sayın Bakanımızın da bahsettiği gibi. Bundan sonra kurumumuzun amirliğinde paydaşlarımızla Yakın Doğu Üniversitemiz, Ziraat Fakültesi, Taşkent Doğa Parkımız, Sayın Belediye Başkanımız bu konuda bize destek veriyor ve bu diğer belediyelerde görüşmelerimiz var. İnşallah e, tüm duyarlı kurum ve birimlerle beraber e, bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Herkese teşekkür ederim.
Vardır başka giderler.